Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir kutu açma videosuyla karşınızdayım. Sizin için 30 kutu biriktirmişim. T-Rex Pro'suna da arkadaşlık atın. T-Rex Pro'su Yiğit.
Merhaba.
Merhaba diyor arkadaşlar. Spider-Man. Aa, Eymen geldi arkadaşlar.
Ne?
Eymen. Bir dakika. Anne Yiğit çıkar mısın bir?
Neden?
Yiğit bir çıkar mısın? Eymen'e bir şey yazacağım arkadaşlar. Eymen kutuyu açma videosu çekiyoruz yazacağım. Eymen kutu açma videosu çekiyorum. Çek yazdım. Çekiyorum. Tamam. Eymen kutu açma videosu çekiyorum yazdık. Ulan kla. Arkadaşlar T-Rex Pro'su da kabul edelim. Yiğit bu yazalım. Yiğit lan. Neyse. Arkadaşlar ilk kutumuzdan başlayalım. İlk kutumuzu açıyoruz. Bismillah. Hiçbir şey çıkmadı. Hop. Birinci kutumuzu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Açıyorum. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Dördüncü kutumuzu açıyoruz. Hop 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 hop. Bakalım. Di. 50 kutu. Ay 50 şey.
50.
1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3. Mega. Aa karakter. Aa, ay arkadaşlar.
Ama güzel bir şey kendini çıkıyor.
Hadi bismillah. 1, 2, 3. 6. İnşallah karakter çıkma. Ay karakter <laughs> çıkar arkadaşlar. Bismillah, bismillah. Bunu da açalım. Yahu aksesuar hep çıkacaksa bu videomun bir anlamı kalmadı. Hop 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 hop. Hop arkadaşlar. Hop. Tamam arkadaşlar. Al. Bunu da açalım. 1, 2, 3.
Tamam arkadaşlar. Yavaş açalım. Niye bu kadar heyecanlandım ben ya? Yavaş yavaş yavaş. Tamam, karakter çıkmadı. Geç. 50 para. 19. Mega kutu yakınlaşıyor. Mega kutu yakınlaşıyor arkadaşlar. Mega kutu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 5. Ulan bunu 5 yazdırana. Hop. Hop. Niye bunu 5 yazdı? Hop hop hop. Affedersiniz, sözüm geliyor. Tomar kim? Reddet. Hop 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 hop. Tamam. Ya. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim, tamam.
Omar.
Yoksa videonun anlamı kalmaz. Hangisini vereyim? Ulan Tomar kim lan?
Frank.
Frank. Buna gireyim. Gene. Gene görüşürüz, tamam.
Cini. Cin.
Önceki videomuzda çıkmıştı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Ne kadar
Hadi 30 arkadaşlar, son 30'a geliyoruz. İnşallah karakter çıkar. Hadi bismillah deyip açıyoruz ve inşallah 8 yazar. 6. Ya hayır arkadaşlar, karakter marakter çıkmadı. İlk karakter çıkmayan videom inşallah bunda çıkar. Yok arkadaşlar, yok yok. Karakter çıkmadı maalesef arkadaşlar. Bir sürü yıldız güç çıktı. Sinir gibi. O kadar da uğraşmıştım ya. O kadar da heyecanlıydım, anasını satayım. Bu çıktı. Bir çıkanları göstereyim.
Cesi aksesuarı
Frank aksesuarı. Bir de Jesse aksesuarı. Ulan Jesse nerede? Jesse nerede? Jesse aksesuarı. Çok da iyi şeyler
vardı.
İyi şeyler çıktı ama çıkmadı. Neyse bu. Arkadaşlar. Diyorum ki bunları bir test edelim. Neyse öbürsünde. Ne, sadece bir tane mi var?
Ha, siz yukarı doğru çıkmanız lazım.
Bir tane. Öf be.
Geçeceksiniz. Yukarıda No 120.
Başka ne yapalım arkadaşlar? Bu videonun anlamı kalmadı, bakalım.
Ha, ev ona yakın.
Ne yapalım? Görev yapalım. Bir tane daha kutu açalım. <gasps> Aynen arkadaşlar, görev yapalım ve bir tane daha kutu açalım. Gene alalım.
No 100 nolu binaya bırakacak.
Cin. Gene diyorum. Ayla. Arkadaşlar hangisi de açacak? Bir dakika. Bir biz görevlerimize bakalım.
Ünlü apartman var. Ünlü apartmanın tam karşısındaki bina.
Bakalım bakalım bakalım.
Lan kim attı?
Ünlü apartmanı var.
Ben atmadım.
Sol tarafta bizim. Yani evin tam karşısında ünlü apartmanı.
Oha.
Allah Yiğit oyunu.
Apartmanın karşısındaki
Bakalım ne? Oo, arkadaşlar.
Kaan dur oynaya basma ben
Dynamike mı alsak?
arabadan
Ne? Yiğit sen izleyemem. Videonun şeyi kaçar.
O zaman dur dur.
10 kez tekrar oyna seçeneği var. Hangisini alsak? Hangisi daha iyi? Hangisi daha iyi? Hangisi? Bali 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 bali. Arkadaşlar bir tane daha kutu açmayı düşünüyorum. Bakalım. Bakalım. İnşallah kutu açıp. Aa, Square var. Arkadaşlar yani o karakterleri 7 rütbe yapmayacaktık işte. Şöyle at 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 at. Arkadaşlar ben kaleyi yapıyorum. Ya hayır, siz onu koruyun. Allah kaç. Kaç kaç kaç. Şunu da bir atalım kaçalım. Aa, aa. Arkadaşlar öldük. Bu videonun anlamı kalmadı. Yavaşlayın, yavaşlatmayın.
Herkese video çıkıyor. Herkese karakter çıkıyor ama Kaan'a çıkmıyor.
Ulan he bana en fazla çıkıyorsun. <clears throat> Lan şunu atalım. Ah be arkadaşlar kaybettik.
Kazandım.
Kaybettik kaybettik. Arkadaşlar bir dakika. Bakalım diğeri mega kutu mu arkadaşlar? Şu 40'a kadar biriktirebilir miyiz? 6 dakikada. Çok hızlı olmamız lazım.
Kaan tek başına oyna.
Çok da şey yapmamız lazım. Penny alalım. Penny'yi ben çok iyi oynarım. Tamam hadi bismillah diyelim ve başlayalım. Ya arkadaşlar 40